Eurodesk Haber Bülteni'nden merhaba. Yeni Eurodesk fırsatlarıyla tekrar karşınızdayız. İlk haberimiz Uluslararası Ulaşım Forumu tarafından düzenlenen Yılın Genç Araştırmacısı yarışması. Araştırma projesiyle ulaşım sektörü için politika ve stratejilerin belirlenmesi ve ulaşım araştırmalarıyla karar vericilerin dikkatini çekmek amaçlanıyor.
Yarışmaya üniversitede ulaşım konusunda araştırma yapan ya da Uluslararası Ulaşım Forumu'na üye ülkelerin danışmanlık firmalarındaki araştırmacılar başvurabilirler. Yarışma projelerinin ulaşım temalı ve ulaşım sektörüne yenilikçi bir katkı sağlayacak nitelikte olması gerekiyor. 5000 euroluk birincilik ödülü 22-24 Mayıs tarihlerinde Almanya'nın Leipzig kentinde yapılacak Uluslararası Ulaşım Forumu'nda gerçekleştirilecek törenle teslim edilecek. Yarışmaya son başvuru tarihi 15 Şubat olarak belirlendi. Başvurularınız ve detaylı bilgi için web adresi ise şöyle.
Sıradaki ve son haberimiz iyi derecede çeviri yapabilen gençleri yakından ilgilendiriyor. Avrupa Parlamentosu Sekreterliğine çeviri yapmak üzere ücretli ve ücretsiz çalışacak stajyerler aranıyor.
Eğitime katılımla ilgili iki seçenek bulunuyor. İlki 3 ay ücretli stajyerlik, diğeri ise 1 ila 3 ay arasında değişen ancak ücretsiz olan eğitimi kapsıyor. Her iki staj için de yer Lüksemburg olarak belirlendi. Ücretli staj eğitimi için üniversite mezunu olmak ve en az 3 yıl tercümanlık deneyimine sahip olmak, ücretsiz olan staj eğitimi içinse bir üniversite ya da eşdeğer bir eğitim kurumundan ilgili alanda eğitim almış olmak zorunluluğu bulunuyor. Her iki program için de başvuracak adaylarda AB resmi dillerinden birini ve ana dili çok iyi derecede bilme şartı aranıyor. Adaylar ekranda yer alan web adreslerinden ücretli ve ücretsiz staj için başvurabilirler. Programa son başvuru tarihi 15 Şubat olarak belirlenmiştir.
Eurodesk fırsatları ile ilgili detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edin. Yeni Eurodesk fırsatlarıyla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.